Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bu, bugünün bu ikinci videom arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mücadeleyi tamamladım arkadaşlar. üç çarpı ile P S G Mike'ı aldım. Gördüğünüz gibi bu hesabıma. Öteki hesabımı alamadım arkadaşlar. Sonuncuya kadar geldim, alamadım. Videoyu dur, gelin arkadaşlar P S G Mike'ı deneyelim. Ee, P S G Mike çok güzel bir skin yani. Ee, e, Koç Mike'a benziyor arkadaşlar atışları falan. Zaten kendisi Koç Mike bildiğiniz zaten arkadaşlar. Sadece mavisi o kadar. Atışları güzel. Beğendim ben skin'i. Ee, yani güzel. Ee, Mike, seni çok seviyorum. Çok güzelsin. Kostümü çok güzel ya. İlk önce yenme animasyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Yenilme animasyonuna da bakacağız arkadaşlar. Ee, ilk önce yenme animasyonu. Bak şu robotu alalım hemen. Şurada kapışma var, gidelim. Ben bir maç attım arkadaşlar. Güzel bir skin. Beğendim ben. Ee, yorumlara siz de puanlarınızı yazın. He. Beğendi, on üzerinden veriyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz yani on yazın arkadaşlar. İşte on üzerinden verin puanları. Güzel bir skin. Beğendim ben yani. Koç Mike'a benziyor. Ben bu Mike'ı maxlayacağım ya bu hesapta. Güzel ya bu Mike. Buradaydı. Geber. Bakalım ee, yenme animasyonu Koç Mike gibi güzel. Güzel yani yenme animasyonu. Şimdi yenilme animasyonuna bakacağız. Güzel. Ben beğendim yani Koç Mike'ı. Bir de Max olsaydı zıplayacaktım şimdi. Çok güzel olacaktım. Maxlarım ben ya bunu. Sıkıntı etmeyin. Şuraya kapışak. Beni öldürsünler ya. Ne kapışması? Gebert. Şşş. Jackie. Ya geber ya. Üf. Gebert. Güm sen de geber. Evet, yenilme animasyonu da Koç Mike gibi. Güzel yenilme animasyonu da. Beğendim ben. Ee, ilk önce bu hesabı bir göstereyim. Bir maç daha atalım. Kendi hesabıma geçeyim arkadaşlar.
Ben beğendim yani skin'i. Güzel bir skin. Kostüm yani. Beğendim. Tek başıma mücadeleyi yaptım arkadaşlar. Kolay olmadı. Kendi hesabımda yapamadım yirmi iki yirmi beş bin kupalık hesabımda. Ultisine bakmadık ya. Durun ben ultisini açayım hemen. Ultisini kontrol edelim. Hadi lan gel, ulti kasacağım, öldürmeyeceğim. Gel. Beğendim ben skin'i. Güzel bir kostüm. Ha gel lan, bir kere vurayım ve ah. Atayım şöyle. Yani e, şey de güzel. Ultisi. Atışlarına bayıldım ben. Koç Mike'ı alamamıştım kendi hesabıma. Yani ben de al P S G Mike'ı aldım, bir şey olmaz. Ultisini çok beğendim. Atışları da çok güzel gördüğünüz gibi. Oyun içinde de güzel gözüküyor. Yani normal Mike'ı kullanmaktansa bunu kullanırım daha iyi yani. Güzel bir kostüm. Beğendim yani ben bunu. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ee, güzel yani. Beğendim. Yorumlara yazın kaç puan verdiğinizi. Arkadaşlar iki aboneyi beş abone olacağız üç abone sonra. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Evet. Çok güzel yani. Beğendim ben bu skin'i. Hesabımı göstereyim ilk öncelikle bu hesabı. Bu hesabım da çok güzel. Gördüğünüz gibi iki efsanevisi var. Ben hemencik videoyu durdurayım. Geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi hesabımda başaramadım. İki hak daha aldım. Yani bu map'e uygun bir yer. Şurada çok zor, zorlandım arkadaşlar şurada. Şu altıncıda. Sonda. Bayağı zorlandım orada. Bayağı iyi adam karakterler geldi. Zorlandım orada. Bütün yenilgilerimi orada sıfır yenilgiyle gidiyordum aslında arkadaşlar. Bütün yenilgilerimi orada aldım arkadaşlar. Ee, şurası e, şu yedincide kaldım. P S G Mike'ı aldım yazayım. P S G Mike. Videodayım. Videodayım yazayım arkadaşlar. Ya sıçacağım Ersan.
Videodayım yazayım. O dayım. Ee, arkadaşlar çıktı. Gel. Gel. Girmiş maça. Ee, gördüğünüz gibi P S G Mike'ı da in- inceledik arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Bir maç atayım. Hangi karakterle? Mike'la atayım hadi yine. Ha, doğru. Şeydeyim. Mike'la atayım. Ben beğendim skin'i yani arkadaşlar. Güzel bir skin'di. Sessize alalım kendimize. Beğendim ben yani arkadaşlar. Güzel bir skindi. Sizin neden... Aa arkadaşlar. E, ben kulüp oluşturacaktım ana hesabıma. O yüzden geçtim, unuttum. Bu maçtan sonra kulübü oluşturacağım. Şu yükü alalım da bu bizi öldürür ya. Kaçak biz. Kaçamayacağız ki. Geberdik. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bok gibi oynuyorum. Ee, kulübe bakalım. Kulüp oluşturalım. Ee, Yut Emir Eymen diye oluşturuyorum. Açıklamaya Emir Eymen'in resmi kulübü yazdım. Ee, aile dostu. Ya, kupamızda bin olsun. Arkadaşlar kulübümüzü oluşturdum. Ee, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Ee, bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, yıldız puanlarını on bin boyu alacağım arkadaşlar. Kostümünü. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.